Aldık, memnun kaldık. Tekrar ikinci almaya geldik.
Sofraların vazgeçilmez lezzeti yeşil zeytin, tezgahlardaki son günlerini yaşıyor. Zeytinin yavaş yavaş sezonu kapanırken vatandaşlar ise tanıdıkları esnaflarda kaliteli zeytinleri kilolarca alıp evlerinde turşusunu kuruyor.
Her yıl yaptığımız bir şey geleneksel olarak. Yani biz memnunuz. Herkese de tavsiye ederiz yani. Biz memnun olduğumuz için tekrar geldik. Abiden de aldık.
Peki zeytinden anlıyor musunuz? Buradaki zeytinler.
Valla benim anladığım kadarıyla, büyüklerimizden öğrendiğimiz kadarıyla sıkınca şuradan beyaz bir suyun gelmesi gerekir. Sıçramasın yine de. Şu şekilde. Ve zeytinin iyi olduğu buradan anlaşılır. Benim bildiğim, büyüklerimizden gördüğümüz, tattığımız.
Farklı şekillerde tüketilebilen yeşil zeytin, kırma ve çizik olarak 20 ila 25 lira arasında alıcı buluyor.
Yağını alıyor, zeytini yapıyor, turşu yapıyor, yapıyor da yapıyor. Gelsin alsınlar işte, sezon zeytin sezonu, yağ sezonu. Zeytin olmayan mecbur alacak yani.
Yeşil zeytinin tezgahlardaki son günleri olduğunu belirten zeytin üreticisi Mustafa Karataş, vatandaşları zeytin alma konusunda geç kalmamaları için uyardı.
Kahramanmaraş'ımızın olmazsa olmazlarından bu zeytinlerimiz hem tatlanmış vaziyette, hem yağlık, hem turşuluk vazgeçilmez. Hem el çizimi yaptırıyoruz, hem makine çizimi yaptırıyoruz. Müşterilerimiz de memnun. Satış 2 aydır yaklaşık devam ediyor ve son aşamalarında müşterilerimizi bekliyoruz. Fiyatlar da 20-25 arasında seyrediyor. Aynı 2 aydan beri. Kahramanmaraş'ın kendi ürünümüz, zeytinlerimiz yerli, tarımdan aldıkları zeytinlerin ürünleri. Eski ağaçların zeytinleri zaten bitti. Yok şu anda, bulunmuyor da. Sezon da bitmeden müşterilerimizi son turfanda diye satmaya da çalışıyoruz, bekliyoruz da.